Arkadaşlar az önce videoyu yanlışlıkla kapattığım için part 2'sini çekiyorum. Arkadaşlar şöyle kaynadı. Tamam. Altını kapatıyoruz. Arkadaşlar şimdi de bu karışımı popitimize döküyoruz. Arkadaşlar jelibonumuz oldu. Şimdi onu dolaptan çıkaralım. Ana. Ha, çok güzel olmuş. Şuna bakar mısınız? Popit böyle. Şöyle kayısıdan yaptık ama şu çıkmış galiba. Ne oldu bilmiyorum. Ama cidden çok güzel olmuş. Arkadaşlar şimdi bunu çıkaracağım. Parçalandı ya. Belki diğerini çıkaracağım. Bismillah. Ya. Arkadaşlar şimdi de çıkarıyorum. Çıktı. Çıktı. Şuna bakar mısınız? Bildiğiniz popit parçası. Yani bu kadar benzeyeceğini düşünmedim. Çok güzel arkadaşlar, kameralarında şu anda patlatacağım bunu. Kesin yırtılacak biliyorum da. A, kenarı yırtıldı ya. Böyle kaldı bu. Yiyorum. Müthiş. Ben şimdi bunların hepsini tabağa koyup geleyim. Arkadaşlar şöyle dizdim. Çok güzel popit parçaları oldu. Evet arkadaşlar ben jelibonumuzu yaparken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu da like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Güzel oldu ama.